Gerçek ve hayal ürünü ifadeler. Lara, geliyor cümle. Okuldan çıktığımda tele konmuş kuş gördüm.
Gerçek.
Aferin. Yıldızlar bulutlar ile dans etmeye başladı.
Hayal.
Evet. Öğretmen okula geç kaldığından derse yetişemedi.
Gerçek.
Evet. Ağaç yosunların kulağına bir şeyler fısıldadı.
Hayal.
Aferin. Gökyüzünden yeryüzüne inen bir ip sallandı.
Hayal.
Evet. Tarıklar otobüsle Burdur'a geçecekler.
Gerçek.
Evet. Ay ile Uğur böceği birbirlerine şarkılar söyledi.
Hayal.
Evet. Didem'in minik kuşu onu görünce ötmeye başladı.
Gerçek.
Evet. Hüseyin öğretmen doğum gününü okulda kutlayacak.
Gerçek.
Evet. Mertcan'ın kedisi Mertcan gelmedi diye ağladı.
Hayali.
Evet. Cırcır böcekleri başladı sohbet etmeye.
Hayal.
Sana hep hayal geldi ha. Dağlar yağmur yağdığı için uyumaya karar verdi.
Hayal.
Evet. Sınıfını her zaman düzenli tutmaya çaba harcar.
Gerçek, hep gerçek.
Tebrik ediyorum. Alkışlayın kendinizi. Hepsi doğruydu.
Hocam bende kaldı.
Hepsi doğruydu. Aferin.